Kanser hastası, tansiyon hastası, şeker hastası, bir sürü hastalıkları muhafaza eden insanlar var. Yani şimdi korona tabii herkes için artık best one oldu. Yani ölenlerin çoğu 90 yaş, 80 yaş. Genç ölenler var ama onların işte ciddi sağlık problemi olan insanlar. Böbrek sorunu var, kalp sorunu var falan filan. Yoksa yani burada risk altında yaşlı insanlar. Türkiye'de şu an kontrol dahi edilemiyor. Uçtu gitti Türkiye ve uçup gidecek, İtalya'ya da geçecek. İnşallah olmaz öyle bir şey. Ama bu olacak ne yazık ki, üzülerek söylüyorum size. Tedbir alınmadığı için bu şekilde olacağı uyarısını yapıyoruz. İşte Türkiye Sağlık Bakanlığı belki iyi hazırlandı ama ne yazık ki halk bizde olduğu gibi Türkiye'de de çok fazla sallamıyor. Onu size söyleyeyim.